Şunu bir düşünün, yarın sabah uyandığınızda günlük ilaçlarınızı alırsınız ve bunları tam bir güvenle alırsınız. Eklem ağrılarınızı hafifleten artrit hapı, mide asidi giderici. Bu kalıcı bir rahatlama için dekonjestandır. Ya sana bunu hemen şimdi söyleseydim, görünüşte zararsız olan bu haplar kalbinize sessiz bir saldırı mı başlatıyor? altmış yaş üstü insanların yüzde doksan üçünün bilmediği bir şeyi açıklayacağım. İlaç dolabınızda bulunan, uzun süredir kullandığınız ilaçlar yıllarca iki kere düşünmeden bunun arkasındaki gizli sebep olabilir nefes darlığınızdan, şişmiş ayak bileklerinizden veya göğsünüzdeki o korkunç çırpınıştan. İşte şok edici gerçek. Her yıl yüz binden fazla yaşlı insan kendilerine yardımcı olduğunu düşündükleri ilaçlar. Bunlar yasa dışı uyuşturucular değil, bunlar tarif hataları değil ama eczanelerden satın alınabilen sıradan haplar. Peki en korkuncu, çoğu doktor sizi bu riskler konusunda asla uyarmaz. Ama bugün bu durum değişecek. Bu videonun sonunda beş çeşit ilacın tam olarak ne olduğunu öğreneceksiniz. Kalbiniz için en büyük tehdit, neden tehlikeliler ve en önemlisi kendinizi korumak için şimdiden neler yapabilirsiniz? Daha fazla ilerlemeden önce beni takip edip etmediğinizi bilmem gerekiyor. altmış yaşın üzerindeyseniz veya altmış yaşın üzerinde birine bakıyorsanız yorumlara bir yazın. Eğer gençseniz ama geleceğinizi korumak istiyorsanız sıfır yazın. Peki şu anda hangi ilaçları kullanıyorsunuz? Her yorumu okudum. Beşinci maddeden başlayalım çünkü paylaşacağım şey sizin veya sevdiğiniz birinin hayatını kurtarabilir. Beş numara, kimsenin bahsetmediği kalsiyum tuzağı. Listemizdeki en tartışmalı ilaçla başlayalım. Kalsiyum takviyeleri. Evet, doğru duydunuz. Milyonlarca insanın dindar bir şekilde aldığı o masum görünümlü haplar, kemik sağlığı için yaptığınız egzersizler, kemiklerinizi güçlendirmek yerine gizlice atardamarlarınızı kireçlendiriyor. Size emekli okul müdürü yetmiş bir yaşındaki Margaret'ten bahsedeceğim. beş yıl boyunca her sabah yüksek dozda kalsiyum takviyesi aldı. Kendisini osteoporozdan koruduğuna ikna olmuştu. Kemikleri iyiydi. Ancak rutin kalp taraması sırasında doktorlar endişe verici bir şey keşfettiler. Koroner atardamarları sanki yirmi yaş büyük birine aitmiş gibi görünüyordu. Yaygın kireçlenme kan damarlarını esnek tüplerden sert borulara dönüştürmüştü. İşte takviye şirketlerinin bilmenizi istemediği vücudunuzun içinde neler olup bittiği. Kalsiyum hapı aldığınızda, özellikle bin miligramlık olanlarda kan kalsiyumunda yapay bir artış meydana gelir. Vücudunuz tüm bu kalsiyumu kemikleriniz için bir kerede kullanamaz. Peki fazlalıklar nereye gidiyor? Atardamarlarınızı bahçe hortumları olarak düşünün.
Gün boyunca kan basıncındaki değişikliklere dayanabilmek için esnek kalmaları gerekir. Ancak aşırı kalsiyum atardamar duvarlarında biriktiğinde sanki hortumun içini çimentoyla kaplamış gibi. Atardamarlar sertleşir, kırılganlaşır ve tıkanmaya yatkın hale gelir. Kanıtlar giderek çoğalıyor ve korkutucu hale geliyor. on yıldan uzun süre boyunca yirmi dört bin kişiyi takip eden bir çalışma şunları buldu. Kalsiyum takviyelerinin kalp krizi riskini yüzde otuz bire kadar artırdığı ortaya çıktı. British Medical Journal'da yayımlanan bir başka araştırma da bu bulguları doğruladı. Gıdalardan kalsiyum mu? Sorun değil. Vücut bunu yavaş yavaş emer ve verimli bir şekilde kullanır. Peki ya takviyeler? Bu başka bir hikaye. En tehlikelisi ise atardamar kireçlenmesinin sessizce gerçekleşmesidir. Hiçbir ağrı, hiçbir uyarı belirtisi yok. Ta ki bir gün göğüs ağrısıyla kendinizi acil serviste bulana kadar. O zamana kadar zaten zarar verilmiş olur. Ama durun, daha fazlası var. Johns Hopkins Üniversitesi'nin son araştırması şunu ortaya koyuyor. Kalsiyum takviyeleri vücudun doğal kapasitesine de müdahale edebilir, kan pıhtılaşmasını düzenleyerek felç riskini artırabilir. Kalsiyum takviyesi alan kişilerin yüzde yirmi oranında arterlerde daha fazla plak birikimi kalsiyumu yalnızca yiyeceklerden alıyorlardı. Peki ne yapmalısınız? Hemen panik yapıp takviyelerinizi çöpe atmayın. Öncelikle doktorunuzla konuşun. Kalsiyumun gıda kaynaklarından elde edilebilme olasılığını sorun. Bir su bardağı yoğurt, bir avuç badem, bir miktar yeşil yapraklı sebze. Bu besinler kalsiyumu diğer besinlerle mükemmel bir uyum içinde sağlar, vücudunuzun bunu doğru şekilde kullanabilmesi için buna ihtiyacı vardır. Şu önemli noktayı unutmayın, kemikleriniz ve kalbiniz birbirine bağlıdır. Birine faydası olması gereken şey diğerine zarar verebiliyor. Çözüm karmaşık değil, söz konusu olan doğanın amaçladığı şekilde gerçek gıdalara geri dönmek. dört numara, kalbinizi kıran depresyon tedavisi. Dördüncü maddeye geçiyoruz. Hassas bir konudan bahsetmemiz gerekiyor. Bazı antidepresanlar, özellikle trisiklik adı verilen eski olanlar, amitriptilin, nortriptilin, imipramin gibi isimler. Eğer bunlar size tanıdık geliyorsa, şimdi anlatacaklarımı dikkatle dinleyin. altmış sekiz yaşında Frank adında, ayaklarında diyabetik sinir ağrısı çeken bir hastam vardı. Geceleri uykusunu kaçıran yanma hissi yürümeyi işkenceye dönüştürüyordu.
Doktoru ona depresyon için değil, ağrı kesici olarak amitriptilin reçete etti. Acısını hafifletmeye yardımcı oldu. Ancak üç hafta sonra Frank mutfağında yere yığıldı. Karısı onu yerde baygın halde buldu. Frank'in başına gelenler her yıl binlerce yaşlı insanın başına geliyor ve çoğu bunu hiç tahmin edemiyor. Trisiklik antidepresanlar sadece ruh halini veya ağrıyı etkilemez. Kalbin elektrik sistemine üç ölümcül şekilde müdahale ederler. Öncelikle ortostatik hipotansiyon dediğimiz duruma neden olurlar. Çok hızlı ayağa kalkarsanız kan basıncınız düşer. Beyne yeterli oksijen gitmiyor. Başınız dönüyor, sersemliyorsunuz ve birden kendinizi yerde buluyorsunuz. Yaşlı yetişkinler için bu, kalça kırıkları, baş yaralanmaları ve bağımsızlık kaybı anlamına gelir. İkincisi, bu ilaçlar istirahat halindeki kalp atış hızını hızlandırır. Kalbinizin bir motor olduğunu düşünün. yetmiş seksen yaşında olan o motor milyonlarca kilometre yol kat etmiştir. Şimdi trisiklikler onu daha yüksek devirde rölantide çalışmaya zorluyor, bu da onu daha çabuk yıpratıyor. Kalbi hiçbir zaman gerçek anlamda dinlenmiyor, uyurken bile. Ama üçüncü etki en tehlikelisidir. Trisiklikler Q T aralığının uzamasına neden olabilir. Kalbin elektriksel zamanlamasında fark edilmeyen ancak ölüme yol açabilen değişiklik. Sanki göğsünüzde bir saatli bomba varmış gibi. Bir gün hiç beklenmedik bir anda kalp ritminiz bozulur. Ani kalp durması. Yardım istemeye vakit yok. Çalışmalar, trisiklik ilaç kullanan yaşlı kişilerde yeni antidepresan kullananlara kıyasla kalp rahatsızlığı riski iki kat daha fazla. Amerikan Geriatri Derneği artık bunları ilaç listesine dahil ediyor, yaşlı yetişkinler için uygun olmayabilir. Ama binlerce doktor hala bunları reçete etmeye devam ediyor. Çünkü, çünkü belli şartlar altında çalışıyorlar. Peki ama ne pahasına? Daha güvenli alternatifler var. Depresyon için S S R I'lar, sinir ağrısı için gabapentin veya pregabalin, fizik tedavi, bilişsel davranışçı terapi ve hatta akupunktur bile yardımcı olabilir kalbi riske atmadan yardım etmek. Trisiklik ilaç kullanıyorsanız aniden bırakmayınız. Bu da tehlikeli. Doktorunuzdan randevu alın. Gerektiğinde bu bilgileri yazdırın. Daha güvenli alternatifleri sorun. Ruh sağlığınız önemlidir. Ancak kalbiniz pahasına değil. üç numara, kalbinizi durdurabilecek soğuk algınlığı ilacı.
Üçüncüsü şu anda ilaç dolabınızda olabilir. Psödoefedrin veya fenilefrin içeren oral dekonjestanlar. Burnunuzdan nefes alamadığınızda aldığınız o soğuk algınlığı ilacı kan basıncınızın yükselmesine ve kalp krizi geçirmenize neden olabilir. yetmiş üç yaşındaki büyükanne Carol'un başına gelenleri sizinle paylaşayım. Torununun düğününden hemen önce soğuk algınlığına yakalandı. Kendini daha iyi hissetmek için reçetesiz satılan bir dekonjestan aldı. Pakette belirtildiği gibi iki hap, birkaç saat içinde kalbinin öyle hızlı attığını hissetti ki göğsünden fırlayacak gibi oldu. Kızı onu hemen acil servise götürdü. Tansiyon yüz doksan beş bölü yüz on, kalp atış hızı yüz kırk. Hipertansiyon krizi geçiriyordu. İşte masum görünen hapların vücudunuza yaptığı şeyler. Dekonjestanlar kan damarlarını daraltarak etki gösterir. Burunda iltihabı azaltır ve nefes almanıza yardımcı olur. Ama ilaç sadece burunda bitmiyor. Vücuttaki tüm damarları daraltır. Aynı miktarda suyu bir borudan geçirmeye çalıştığınızı düşünün, aniden normal boyutunun yarısı kadar olur. Baskı artıyor. Kan basıncınızda da tam olarak bu olur. Yaşlanan bir kalbe sahip biri için, zaten eskisinden daha fazla çalışan biri için bu ani baskı artışı felaketle sonuçlanabilir. Ama işler daha da kötüye gidiyor. Bu ilaçlar uyarıcıdır. Sanki üç kat çıkmışsınız gibi kalbinizin hızla çarpmasına neden oluyorlar. Merdivenlerden inerken hareketsiz oturuyorsun. Kalp daha büyük bir dirence karşı daha sert ve daha hızlı atar. Kalp krizi veya felç için mükemmel bir fırtına. Avrupa İlaç Ajansı yakın zamanda yeni bir yönetmelik yayınladı. Psödoefedrinin nadir görülen durumlarla ilişkilendirilmesinin ardından uyarılar beyindeki kan damarlarını etkileyen yaygın ancak ciddi hastalıklar. Bunlar teorik riskler değil, bunlar şu anda gerçek insanların başına geliyor. Gerçekten sinir bozucu olan ne? Çoğu insan bu ilaçların tehlikeli olduğunun farkında değil. Vitamin ve şekerlemelerin yanında satılıyor. Reçeteye gerek yok. Uyarılar kimsenin okumadığı küçük puntolarla gizlenmiş. Bu arada tuzlu su spreyleri, buhar inhalasyonları ve burun bantları çoğu insan için hayatlarını riske atmadan aynı derecede iyi çalışırlar. Kalp rahatsızlığınız, yüksek tansiyonunuz varsa veya altmış yaşın üzerindeyseniz bu ilaçların tamamen yasaklanması gerekiyor. Nokta. Burun tıkanıklığınız birkaç gün içinde düzelecektir. Felç veya kalp krizi hayatınızı sonsuza dek değiştirebilir veya sonlandırabilir. İki numaralı kalbinize saldıran mide koruyucusu.
İkinciye geçiyoruz ve bu sizi şaşırtacak çünkü milyonlarca yaşlının çoğu kendilerini koruduğunu düşünerek her gün kullanıyor. Proton pompası inhibitörleri veya P P I'ler, omeprazol, lansoprazol, pantoprazol. Mide ekşimesi için aldığınız mor hap kalp krizi geçirmenize neden olabilir. Robert, altmış dokuz yaşında emekli bir itfaiyeciydi ve yıllarca düzensiz beslenme alışkanlığının ardından asit reflüsü geliştirdi. Doktoru ona omeprazol reçete etti ve bunu süresiz olarak almasını söyledi. Zararsız, dedi doktor. Mide için bir vitamin gibi. Üç yıl sonra Robert ikinci kalp krizini geçirerek kardiyoloji ünitesindeydi. Bunlardan ilki onun geçmişine bağlanıyor. İkincisi onları daha fazla araştırmaya yöneltti. P P I'ların kalbinize yaptığı şey tam olarak budur. Pek çok doktorun bile tam olarak anlayamadığı bir şey. Öncelikle magnezyum seviyenizi bozarlar. Magnezyum, arabanızın motorundaki yağ gibidir. Onsuz her şey bozulmaya başlar. Kalp atışlarınız düzensizleşir. Tehlikeli çarpıntı ve aritmiler gelişir. Bazılarının kalbi durur. Mide asidi aylarca veya yıllarca baskılandığında magnezyum artık düzgün bir şekilde emilemiyor. Çalışmalar, P P I'ların uzun süreli kullanımının seviyeleri azaltabileceğini göstermektedir. Magnezyumun damardan verilmesinin bile işe yaramadığı ölçüde. Vücut bu hayati minerali nasıl koruyacağını adeta unutuyor. Ancak magnezyum sorunu sadece bir başlangıç. Son araştırmalar daha da rahatsız edici bir şeyi ortaya çıkardı. P P I'ler kan damarlarındaki nitrik oksidi azaltır. Nitrik oksit atar damarların esnek ve açık kalmasını sağlar. Bunlar olmadan sertleşirler ve daralırlar. Kan akışı azalır. Pıhtıların daha kolay oluşması sağlanır. Kalp krizi geçirme riski hızla artıyor. Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada P P I kullananlarda riskin bir ile iki yaş arasında olduğu kalp krizi geçirme riski sırasıyla yüzde on on altı ve yüzde yirmi bir daha fazla. üç milyon hasta üzerinde yapılan başka bir çalışma da bu bulguları doğruladı. Kalp rahatsızlığı olmayan gençlerde bile risk mevcuttur. Peki ya zaten risk altında olan yaşlılar ne olacak? Rus ruleti oynamak gibi. İşte asıl trajedi burada. P P I kullanan çoğu kişinin aslında uzun vadede bunlara ihtiyacı olmuyor. Bunlar ömür boyu kullanım için değil, dört ila sekiz haftalık tedaviler için tasarlanmıştır. Çoğu insan için basit yaşam tarzı değişiklikleri en iyi sonucu verir.
Daha küçük öğünler yiyin, tetikleyici yiyeceklerden kaçının, yemekten sonra uzanmayın, gerekirse kilo verin. Ancak doktorlar hastaların anında rahatlama talep etmesi nedeniyle bu ilaçları reçete ediyor ve P P I'lar bu rahatlamayı sağlıyor. Ama yıllarca alındıklarında ne olacağı konusunda gerçeği vermiyorlar. Eğer sekiz haftadan uzun süredir P P I kullanıyorsanız doktorunuzla ciddi bir görüşme yapmalısınız. Gerçekten ihtiyacınız varsa sorun. Magnezyum seviye testi talep edin. Uzun süreli kullanımda daha güvenli olan H iki blokerleri gibi alternatifleri tartışın. Veya aloe vera suyu, kaygan kara ağaç veya beslenme değişiklikleri gibi doğal yaklaşımları deneyebilirsiniz. Ne yaparsanız yapın, P P I kullanımını aniden bırakmayın. Başlangıçta yaşadığınızdan daha kötü bir asit reboundu yaşayacaksınız. Doktorunuzla birlikte dozunuzu haftalar veya aylar boyunca kademeli olarak azaltın. Bir numara, kalpleri kıran ağrı kesici. Ve şimdi bir numara, kalbiniz için en tehlikeli, en yaygın ve en çok göz ardı edilen tehdit, N S A İ I'ler, steroid olmayan antiinflamatuar ilaçlar, ibuprofen, naproxen, diklofenak. Her ağrı ve sızı için aldığınız ilaçlar kalbinizi zorluyor olabilir. Bu benim için kişisel bir şey. James yetmiş dört yaşındaydı ve haftada üç kez golf oynamayı seviyordu. Dizlerindeki artrit onu yavaşlatıyordu. Bu yüzden ibuprofen almaya başladı. İlk önce ara sıra, sonra her gün ve en sonunda günde birkaç kez. Sadece Advil, dedi bana. Ne zararı olabilir ki? Altı ay sonra hayatını kurtarmak için acil ameliyata alındı. Akut kalp yetmezliği, kalbi pompalayamadığı bir sıvı içinde boğuluyordu. Size bu zararsız hapların tam olarak ne olduğunu açıklayayım. Kalbinize yapın çünkü bir kere anladığınızda onları bir daha asla aynı şekilde göremeyeceksiniz. N S A I D'ler iltihabı bloke ederek çalışır. Ancak aynı zamanda mekanizmaları da bloke ederler kalbinizin acilen ihtiyaç duyduğu korumanın. Vücudun tuz ve su tutmasını sağlarlar. Azıcık değil, sınırda kalp fonksiyonu olan birini tam kalp yetmezliğine itecek kadar. Kalbinizi bir yüzme havuzunu boşaltmaya çalışan bir pompa olarak düşünün. Şimdi birinin gizlice sizin pompalayabildiğinizden daha hızlı su eklediğini düşünün. N S A İ'lerin yaptığı da budur. Kalbinizin kaldırabileceği hacmi artırırlar ve aynı zamanda böbreklerinizin fazla sıvıyı atmasını zorlaştırırlar. Çalışmalar N S A I D'lerin riski artırabileceğini gösteriyor. Sadece bir haftalık kullanımda kalp krizi riskini yüzde elliye kadar azaltıyor. Bir hafta.
Yıllarca süren istismar değil. yedi gün boyunca herhangi bir marketten satın alınabilecek bir şey alıyorum. Zaten risk altında olan yaşlı yetişkinlerde bu sayı daha da artıyor. Ama beni asıl korkutan şey bu. N S A İ'ler aspirinin koruyucu etkilerini tamamen ortadan kaldırabilir. Milyonlarca yaşlı insan kalp krizini önlemek için her gün aspirin alıyor. İbuprofen eklenirse bu koruma ortadan kalkar. Bu hiçbir şeye bağlı olmayan bir emniyet kemeri takmak gibi bir şey. F D A birden fazla uyarı yayınladı. Amerikan Kalp Derneği mümkün olduğunca bunlardan kaçınmayı öneriyor. Ancak herhangi bir eczanede bunlar sanki şekermiş gibi sergileniyor. Bir alana bir bedava, aile boyu şişeler. Bu sizi öldürebilir şeklinde bir uyarı yok. Diklofenak en kötüsüdür çünkü diğer N S A I D'lerden daha fazla kardiyovasküler riski artırır. Ancak doktorlar sürekli bunu reçete ediyor. Yüksek dozda ibuprofen, yani günde bin iki yüz miligramın üzerinde alınan herhangi bir ilaç riski önemli ölçüde artırır. Bir zamanlar daha güvenli kabul edilen naproksen bile düzenli kullanımda riskin arttığı görülüyor. Peki ağrıyı hafifletmek için ne yapılabilir? Öncelikle diğer her şeyi test edin. Fizik tedavi, sıcak ve soğuk terapi, hafif egzersizler, akupunktur, masaj. Topikal kremler ve jeller sistemik etki yaratmadan ağrıyı hafifletir. Parasetamol mükemmel olmasa da kalp için N S A I D'lerden daha güvenlidir. Eğer bir N S A I D kullanmak kesinlikle gerekliyse altın kuralı izleyin. Mümkün olan en düşük doz ve en kısa süre, günler, haftalar değil. Ve bunları asla diğer N S A I D'lerle birleştirmeyin. Bunlara aspirin de dahildir. İleriye giden yol. Artık gerçeği biliyorsunuz. Şu anda kalbinize zarar verebilecek beş yaygın ilaç.